Tamam hocam. Avokado beş kıtada elliden fazla ülkede yetişen subtropikal bir meyvedir. Zaten bunların işin uzmanı olan hocamız, Samir hocamız ve Aliye Hanım da anlatmıştı size. Çok bu konuda sizi boğmak istemiyorum. Ee, ve dünya bazında birçok e, bununla ilgili literatür çalışmaları da yapılmıştır. Özellikle ülkemizde e, Fuerte, Hass, Bacon ve Zutano ilk olarak Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde Antalya'daki Narenci Bahçesi'nde dikildi ve başarılı sonuçlar vermiştir. E, Türkiye'nin Avrupa'daki tüketim pazarına yakınlığı ve avokadonun yetiştirilebileceği uygun ekolojik alanların varlığı çok önemli avantajlar sağlamak, sağlamaktadır. E, avokadonun pazarlaması ticari değer olan çeşitleri seçim ve üretim için e, BATEM tarafından uzun yıllardır devam etmekte olan hala çalışmalarımız mevcuttur. Peki avokadonun yanında yağ içeriklerinden dolayı kozmetik endüstrisinde de kullanılmaktadır. İtalya ve Fransa'da avokado yağı çok fazla ilgi çekmektedir. Avokado yağı kozmetik sanayinde de önemli bir ham maddedir ve avokado yağından güneş koruyucu ve cildi güzelleştirmek için de birçok sektörlerde kullanılmaktadır. E, avokado ülke ve bölge ekonomisine katkı sağlaması ve dış ticaret açısından önemli bir ürün olmasına rağmen avokado ne yazık ki ekonomik durumu ile ilgili herhangi bir araştırma yapılmamıştır. Ve bu araştırmada ilk olarak ben de doktora tezinde hani yer almak üzere bunun araştırmasını yapmaktayım şu an. E, avokado yetiştiriciliği ve ekonomisine yönelik olarak yapılacak araştırmalar sektörün e, güçlü ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşmasının açısından da oldukça önem kazanacaktır. Avokadonun üretim ve ticareti boyutuna bakacak olursak eğer, e, son on yılda e, tüm dünyada avokado üretimi patlamıştır. Bunu da grafiklerden de görmek üzeresiniz. iki binden iki bin yirmiye e, yıllık üretim hacimleri iki katından fazla artış göstermiştir. Hatta şöyle söyleyebilirim ki son iki yılda daha fazla patlak vermiş olabilir. E, son yirmi yılda toplam hasat alanı gördüğünüz gibi üç yüz yirmi dokuz binden sekiz yüz yedi bin e, hektarlık bir alana genişlemiştir F A O'nun verilerine göre. Ve yine aynı şekilde F A O verilerine göre iki bin yirmi yılında e, dünyada e, sekiz yüz yedi bin hektar alanda e, yaklaşık sekiz ton avokado üretilmiştir ve en çok avokado üreten ülkeler başı Meksika, Kolombiya, Peru, Dominik Cumhuriyeti, Kenya, Brezilya, Etiyopya, Haiti ve İsrail'dir. Ve iki bin yirmi yılında bu ülkeler avokado üretim alanının yüzde, e, yaklaşık olarak yüzde otuz altısını ve avokado üretim miktarının yüzde kırk ikisini oluşturmuştur. Tablodan görüldüğü üzere.
Melike, hemen bir düzeltme, sekiz milyon, sanırım sekiz ton diye söyledin. sekiz milyon, onu hemen bir düzeltelim.
Çok affedersiniz. Tamam hocam. Teşekkürler. Sağ olun. Ee, ve iki bin yirmi yılında dünya e, yedi nokta bir milyon ton avokado üretmesine rağmen e, küresel avokado üretimi bir önceki yıla göre yüzde altı nokta bir artış göstermiştir. Aynı sezonda iki nokta üç milyon tonluk üretim payıyla Meksika dünyanın lider avokado üreticisi olmaya devam etmiştir. Ve toplam üretim alanı yedi yüz yirmi yedi bin hektardır ve zaman içinde istikrarlı bir şekilde artışa devam etmiştir.
Ve yine aynı şekilde avokadoyu en çok ihraç eden ve ithal eden ülkeler olduğunu baktığımızda ticaret akışına ilişkin verilerde Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Ticaret İstatistikleri Veri Tabanı'ndan alınan rakamlar kullanılarak Uluslararası Ticaret Merkezi tarafından hesaplanmıştır. E, Meksika dünyanın en büyük avokado ihracatçısı olduğunu söyledik zaten ve bunun yüzde seksen birini Amerika Birleşik Devletleri'ne ve yüzde seksen birini Kanada'ya ihraç etmektedir. Amerika'nın en büyük ikinci ihracatçısı olan Peru, avokadonun çoğunu Amerika Birleşik Devletleri, İspanya ve Birleşik Krallığa ihraç etmektedir. Ee, yine aynı şekilde Şili, Amerika kıtasının üçüncü büyük ihracatçısıdır. Şili'nin başlıca ihracat ettiği ülkeler Hollanda, Arjantin ve Çin'dir. Dünyanın en büyük avokado ithalatçısı ise Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ee, ve avokadosun yüzde doksanını Meksika'dan ithal etmektedir. Fransa Avrupa'daki en büyük pazar hacmine sahip İspanya, Peru, Şili, Meksika ve Kenya'dan avokado ithal etmektedir. Yine aynı şekilde burada da e, avokadonun en çok ihracat yaptığı ülkeleri görmektesiniz. Yine dediğim gibi başı Meksika, onun ardından Hollanda, Peru, Şili, İspanya, Amerika şeklinde devam etmektedir. Peki en çok ithalat yaptığı ülkeler nelerdir diye bakacak olursak, e, yine aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, Fransa, İngiltere, Japonya, e, Almanya, e, İspanya ve Kanada olarak devam etmektedir. Peki Türkiye bu dünyanın bu işin neresinde? E, Türkiye ise dünya üretim açısından kırk dördüncü sırada yer alır. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılında bir nokta bir milyon ton ihracat gerçekleştiren Meksika, dünya ihracatının yüzde kırk dört nokta dokuzunu karşılamıştır. Dünyada en fazla avokado ihraç eden ülkeler dediğimiz gibi yine aynı şekilde Meksika, Hollanda, Peru, Şili, İspanya iken bunun Amerika Birleşik Devletleri, e, Hollanda, Fransa, İspanya, İngiltere en çok ithal eden ülkelerdir. Ve F A O verilerine göre Türkiye avokado ihracatının dünyada kırk yedinci sırada yer almaktadır ve iki bin on dokuz yılında ise altı yüz seksen bir ton ihraç gerçekleşmiştir. Ee, bizim verilere bakacak olursak TÜİK dış ticaret verilerine göre iki bin yirmi yılında Türkiye'de altı yüz kırk sekiz ton avokado ihracatı yapılırken e, katılımcılarımızdan biri sormuştu Bulgaristan'a hani e, şey ihracat yapıyor muyuz diye. Evet, bu ihracatta önde gelen ülkeler Ukrayna, e, ardından Bulgaristan ve en sonunda Gürcistan takip etmektedir. E, ve iki bin yirmi yılında ihracat iki bin on dokuza göre e, yüzde dört nokta yedi azalmıştır. E, aynı sezonda üç bin beş yüz otuz beş ton avokado ithal edilmiştir. Bunların çoğu Kenya'dan ithal edilmiştir. İthalat değerleri yıllar içinde artmıştır. iki bin yirmi yılında ithalat miktarı bir önceki sezona göre yüzde yirmi beş nokta sekiz artmıştır. Türkiye'de hızla yayılan avokadonun iç pazar tüketimi yüzde elliyi aşmaktadır.
Peki Türkiye'deki avokado üretiminde e, alanlara bakacak olursak eğer iki bin ondan iki bin yirmiye Türkiye avokado üretimine bakıldığında üretim alanının yüzde yedi yüz altmış altı nokta kırk üç, üretim miktarının yüzde üç yüz doksan, hektar başına verimin ise yüzde kırk üç nokta otuz altı arttığını görülmektedir. E, Türkiye iki bin on yılında bin iki yüz yedi ton avokado üretmiştir. Ancak iki bin yirmide beş bin dokuz yüz yirmi üç ton üretmiştir. E, iki bin yirmide Türkiye'de bin iki yüz altmış beş hektarda avokado yetiştirilmiştir. Ve hektar verimi e, kırk altı bin sekiz yüz yirmi iki ton olarak tabloda görmektesiniz. Ve Türkiye'de üretimdeki artış son zamanlarda yoğun meyve bahçelerinin dikilmesine bağlanabilir. İndekslere bakacak olursak oranın ne kadar arttığını zaten görmektesiniz. TÜİK tarım fiyatları istatistiklerine göre iki bin yirmi yılında avokado fiyatı bir önceki yıla göre yüzde beş artışla dokuz nokta yirmi sekiz T L kilogram bazına ulaştı. Aslında bu daha fazla. Son beş yıllık fiyatları incelendiğinde e, TÜİK verilerine göre iki bin yirmi yılında avokado fiyatları iki bin on beş yılına göre yüzde iki yüz doksan beş olarak artmış, artış göstermiştir. Ve yine aynı şekilde Ticaret Bakanlığı iki bin yirmi yılı avokado fiyatlarını adet olarak belirlemiş ve bir yıllık artışla dokuz nokta yirmi sekiz T L adet seviyesine ulaşmıştır. İlk başta kilogram bazlı satılırken adet bazında satışın olduğunu görmektesiniz. Ve iki bin yirmi Aralık ayı ortalama fiyatına göre yüzde elli dört, son beş yılın fiyatları incelendiğinde avokado fiyatının yüzde üç yüz on iki oranında arttığını görmektesiniz. Türkiye'nin avokado üretim bölgesi her yıl genişlemektedir. iki bin on dokuz yılında Antalya'da bunun başını çeken Antalya'dır. Yaklaşık yüzde yetmişi Antalya'da ve yaklaşık yüzde otuzu Mersin'de olmak üzere toplamda dokuz nokta, e, yaklaşık dokuz buçuk dekar alanda avokado tarımı gerçekleştirilmiştir. E, TÜİK verilerine göre iki bin on dokuz yılında meyve veren ağaç sayısı yaklaşık yetmiş iki bin, yetmiş iki bin beş yüz iken iki bin on beş yılına göre yüzde doksan üç, meyve vermeyen ağaç sayısı yüz, yaklaşık olarak yüzde yüz otuz dört iken aynı yıl yüzde iki yüz kırk beş olarak arttığını görmektesiniz zaten tablodan da. E, ve Türkiye'de avokado üretimi yıllık yüzde otuz üç artışla e, dört bin iki yüz dokuz tona yükselmiş ve Antalya toplam avokado üretimini yaklaşık üç bin beş yüz ton tonunu, yani yüzde seksen birini oluşturmaktadır. Mersin bunun yüzde on altı nokta altısını, Muğla yüzde bir nokta dokuzunu üretim açısından sırasıyla ikinci, üçüncü sırada yer almaktadır. Ve üretimin yüzde doksan altısı Antalya ve Mersin illerinden karşılanmıştır. Ve TÜİK bitkisel üretim rakamlarına göre iki bin yirmi yılında avokado üretimi bir önceki yıla göre yüzde kırk nokta yedi artarak beş bin dokuz yüz yirmi üç tona ulaşmıştır.
E, sonuç ürünlere bakacak olursak eğer, e, sağlığa katkıda bulunan ve sağlığa fayda sağlayan ürünlere yönelik küresel talep her geçen gün artmaktadır. E, bu sağlıklı meyvelerden biri de avokadodur. Ülke ekonomisi sağlıklı katkı nedeniyle kilogram bazında satan diğer ürünlere nazaran tane ile yüksek fiyattan alıcı bulması ve avokadoyu üretici ve tüketici açısından avokado talebi her geçen gün artış göstermektedir. E, Türkiye'nin tek tüketim pazarlarına erişimi, kara ve deniz taşımacılığı yoluyla ve avokadoların üretilebildiği uygun ekolojik bölgelerin mevcudiyeti ile de önemli avantajlara sahiptir. Ve devletin bu konuda e, ne gibi yaptırım olması gerekir diye eğer bir öneride bulunacak olursam eğer, bu çiftçilerin gözlemlediğim kadarıyla e, gerekli desteklerin artırılması, eğitim yayın çalışmalarına önem verilmesi, ne yazık ki bizim ülkemizde tropik ürün hani yeni olmasına rağmen çoğu üreticimiz bunun üretimini ve hasadını e, konularında ve budama kısımlarına bir takım eksikleri sahiptir. E, çiftçinin bilinçli üretime teşvik edilmesi sağlanmalı ve doğru üretim planlamaları yapılmalı. En önemli sorunlarından olan ismine doğru fidanların temini sağlanmalıdır. Ve altyapı sorunları çözülüp ve üreticilere su temini sağlanmalıdır. Ve kredi desteği artırmalı ve bürokratik engellerin kaldırılması sağlanmalıdır. Ayrıca üretici örgütlerin teşvik sağlanmalı, pazarlama kooperatifleri kurulmalı, sigortalar yönünden tersimiz sezonları ve ağacın yaşına göre işçi temini yönüne gerekli çalışma organizasyonların yapılması, sertifikalı fidanlarda Avrupa'daki gibi garantili olması, bitki eğitimi ve bitkinin çekirdekten açısından sertifikasına kadar organize edilmesi ve kontrol mekanizasyonu sağlanması ve bitkinin katma değerinin hesaplanması ve pazarlaması ve raf değerinin bilgilendirilmesi, bakım, budama, hasat eğitim çalışmalarının artırılması, paketleme, boylama işlemlerinin yapılması ve türe göre uygun planlama ve dikim yapılmasının teşviği, toprak analizi, iklim analizi, adaptasyon çalışmasının yapılması, ekilebilir arazinin korunması sağlanmalı ve çiftçi üretime teşvik edilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Katkı, görüş, soru önerileriniz varsa kabulümdür. Ve onun e, öncesinde de e, öncelikle çalışmalarının katkıları olan başta Sayın Hocam, Profesör Doktor Sait Engindeniz'i, kurum amirlerimi ve İsmail Tosun Bey'e, arkadaşlarıma, ayrıca siz değerli bu e, milletin efendileri olan çiftçilerimize, sayın çiftçilerimize, üreticilerimize ve girişimcilerimize çalışma katkılarından ötürü çok teşekkür ederim. Sağ olun, saygılarla.
Teşekkür ediyorum Melike. Süreyi de gayet etkin bir şekilde kullandın. Hatta soru için fazla bir zamanımız var. Ama bakıyorum Bir soru da gelmedi. O zaman belki yazıncaya kadar ben bir soru sorayım sana.
Tabii ki de Sayın Dekanım.
Şimdi tabii bizim ihracatçı olduğumuz söylenemez. Ama az da olsa şu anda ihracat yapıyoruz. Peki bizim geleceğe yönelik planlamamızda en büyük sana göre bizim pazarımız neresi olabilir? Biz nereye göre bir planlama yaparak üretim yapmamız lazım?
Şimdi hocam bu hasat işlemleri sonrası e, konularda işin uzman olan muhafazacısı olan sizlersiniz hani. E, avokadonun daha çok hani pazara yakınlığı yönünden daha çok yakın ülkelerin seçilmesi gerekir. Buralar neresi olabilir? Benim nazarımca bunu söylüyorum. Hani e, yine her zaman gibi Rusya, Gürcistan zaten yapıyoruz. Azerbaycan, ondan daha çok ülkenin yakınında oluşan e, Irak, İran, e, ondan sonra Avrupa kısmına bakacak olursak e, Bulgaristan, gerçi Yunanistan'da iklimi zaten buna uygun. E, bu yörelere bence ihracat yapılması taraftarıyım. Yani pazara yakınlık yönünden. Çünkü hani ürünün bozulmaması, ürün kaybının yaşanmaması açısından.
Evet, tekrar bakıyorum. Zamanımız da olduğu için herhangi bir soru, birkaç soru var ama bu konuyla ilgili değil. İhracatla ilgili bir açıklama, katkı yapılabilir burada. Bakın ta Hindistan'dan bile talep gelmiş. on sekiz ton Hindistan'dan talep gelmiş. Bir dinleyicimiz bu konuda katkı vermiş. Yani demek ki normalde pazarın olduğunu düşünüyorum. Bunu niçin söyledim? Çünkü şu anda avokado fiyatlarına baktığımız zaman Türkiye Avrupa Birliği'nin birçok ülkesinden daha yüksek. Fiyatlar iç piyasada bile yüksek. Yani bu şunu gösteriyor. Bizim normalde ihracat şansımız var ama iç talep o kadar yüksek ki fiyatlar da çok uygun olduğu için normalde biz ihracata şu anda cevap veremiyoruz. Yani belki üretim biraz daha artar ve rakamlar biraz daha makul bir seviyeye düşerse ben Avrupa Birliği'nin çok önemli bir pazar olacağını düşünüyorum.
Ya,
Şimdi hem Ali Hanım hem de Hamide Hocam gerekli bilgileri verdi. Şu anda Meksika'da bile kişi başı tüketim altı yedi kilo. Ama bildiğim kadarıyla Avrupa Birliği'nde bu rakam iki ile bir kilogram arasında değişiyor. Yani kişi başı tüketimin de düşük olması Dikkate alındığında sanırım bizim için Avrupa Birliği de burada çok önemli bir pazar olabilir. Çünkü özellikle Avrupa Birliği'nin pazarının büyük bir bölümünü İsrail karşılıyor şu anda. Ve biz eğer burada üretimi artırabilirsek Avrupa Birliği bizim için çok önemli bir pazar olur diye düşünüyorum.
Hocam zaten ülkemiz jeopolitik açısından gerçekten çok avantajlı bir ülke. Hani Avrupa ile Asya'yı bağlayan kıtalı yer olduğu için yani biz Avrupa'yı da Asya'yı da her yere ihraç edebiliriz aslında. Ürün dayanabildiği noktada ve ulaşımın tedariği sağlandığı sürece. E, ve dediğiniz gibi e, üretim alanları daha yeni yeni genişlemekte ve e, aynı zamanda ülkemizdeki insanların da avokadoya olan e, farkındalığı bilinci yeni yeni artmakta. Eskiden hani on yıl önce ay bu nasıl bir meyveymiş yani e, yenilmez tüketilmez diye düşünürken şu an ise salatamızın ve kahvaltımızın vazgeçilmez olan ürünü haline geldi. E, ya ben şeyi benzetiyorum avokadoyu hani biraz daha sanki içinde kafein var da yedikçe insana bağımlılık yaratan bir meyve türü. E, ve o yüzden de e, üretim alanlarının dediğiniz gibi sınırlı ve kısıtlı olması. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, hani Batem olarak da şunu söyleyebilirim ki e, avokado fidanlarında ciddi anlamda bir patlama var. Ve zaten meyve vermeyen ağaç sayılarını da gördünüz. Her geçen yıl meyve vermeyen ağaç sayılarının artması demek, üretimin artması demek. Ve avokado dediğiniz gibi beş yılda ürün, ürün veren bir e, meyve türü. E, asıl bunu hani şey diyorsunuz ya pazarda işte yeterince bu ihracatı sağlayamıyoruz diye. E, ben işin açıkçası beş on yıl, ya şu an farazi rakamlar da vermek istemiyorum. Zaten bunun üzerinde çalışıyorum ben de. E, ve doktora tez konum da bununla ilgili. E, sonuç bittikten sonra bir sonuç raporu olarak da zaten sektör paydaşlarını ve üreticilerinize paylaşacağım bunu. E, ve daha iyi verimli bir çalışma ve daha sağlıklı rakamsal verilerle e, bir çalışma ürünü ortaya koymak daha sağlıklı olacaktır. E, ben işin açıkçası hani çiftçinin kaygısı şu yönde. E, acaba limon ağaçlarını geçmişteki gibi limon ağaçlarını söküp nar ağaçlarına döndük. Şu an nar ağaçlarını söküp işte limon ağaçlarına dönüyoruz. Ben avokadoda öyle bir sorun olacağını düşünmüyorum hocam.
Evet, teşekkür ediyorum Melike Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi normal oturumumuzda sabahta açıklama yapmıştım. Özellikle son konuşmacımız olan Galip Umut Özdil arkadaşımız çalıştaya katılamadı ve bu nedenle benim çarşamba günü olan sunumumu bugüne aktardık. Şimdi ben de avokadonun hasat sonrası şeyini.
Açık masa üstünde.
Sayın Moderatörüm, bir paylaşım var ama onu e,
Dinliyorum.
iç piyasa üretim yapmak, Tankut Bey'in bir önerisi olmuştu sanırım. E, iç piyasa üretim yapmak bile bir katma değer diye düşünüyorum. Çiftçinin genel sıkıntısı diğer ürünlerde olduğu gibi avokadoda ithalin ülkemize girişine izin verilmesi. E, ne yazık ki evet, bu bizim ülkemizdeki handikaplardan biri. Dediğim gibi e, yeterli bir üretim olmamasından kaynaklı biz de e, ithal edilen ürünleri biraz daha fiyatı uygun diye yöneliyoruz ama e, siz de fark etmişsiniz, ithal edilen bir üründeki o avokadonun lezzetiyle kendi ülkemize yetişen bir avokadonun lezzet, lezzetinin aynı olduğunu düşünmüyorum ben. E, çünkü ne de üretim aşamasında biraz daha hasar görmemesi adına erken hasattan dolayı e, avokadonun tat ve aromasında kayıplar yaşanmakta. E, ve iç piyasadaki tüketilen avokado ile eşdeğer olduğunu düşünmüyorum. Evet, bunun bence de kesinlikle önüne geçilmesi gerekiyor. Ve dediğim gibi bu avokado ürünü zaten yeni bir ürün olduğu için ve bakanlıkta da yine aynı şekilde avokado olan e, farkındalık ve talep yani şeyi artmakta. Ve bununla ilgili çalışmalar da yapılacağına inanıyorum ben.
Teşekkür ediyorum Melike Hanım.